Efendim, muhtasar diğer adıyla Kuduri-i Şerif tercümesi, Osmanlı medreselerinde okutulan metinlerden biri. Aynı zamanda Hanefi ulemasının tarafından yazılan dört temel veya üç temel metin olarak kabul edilen üç kitaptan veya dört kitaptan biri olarak da kabul edilen çok çok önemli bir eser. Bu eserin niçin yazıldığı konusuna gelecek olursak, devrin Abbasi halifesi, Büveyhiler ve Fatimiler döneminde Abbasi halifelerinden Kadiri Billah, onların tesirlerinin olmaması ve onlara karşı halkı bilinçlendirmek, bilgilendirmek üzere mezhepten dört büyük alime davet yoluyla dört temel metin kitap yazdırır. Kendi mezheplerinin inceliklerini, adabını, erkanını, kurallarını, daha doğrusu İslam'ı dört mezhebe göre anlatan bir kitap yazdırmasını dört farklı kişiden ister. İşte Kuduri de kendisinden Hanefi fıkhına dair kitap yazılması istenen kişidir. Onca Abbasi Bağdat'ta halife tarafından kendisinden Hanefi fıkhına dair bir kitap yazılmış istenecek kadar önemli olduğunu düşünürsek, devrinde de büyük bir alim olduğunu ve bu işi yapmaya halife tarafından yetkin görüldüğünü de anlamış oluyoruz. Dolayısıyla kitabın müellifi büyük bir alim ve bu işi yapabilecek derecede de büyüklükte ve yetkinlikte olduğunu düşünebiliriz. İçeriğine gelecek olursak, kitabın içeriğinde bugünkü dil ile söyleyecek olursak, bugün kitaplara bakacak olursak, ibadet ve muamelat dediğimiz dinin ibadetler, namaz, oruç, hac, zekat gibi ibadetler ile muamelat dediğimiz günlük hayata dair Müslümanların ihtiyaçlarını ve karşılaştıkları sorunları dair konuları içeriyor. İşte suyun temizliği, alışveriş esnasında dikkat edilecek hususlar, mirasla ilgili durumlar, işte boşanma, evlilik. Yani şimdi burada sayamayacağım kadar hayatın içinde var olan ne kadar konu varsa hepsinde Hanefi alimlerin bakış açısıyla ve değerlendirmesiyle verilmiş cevaplar ve bu konuların değerlendirmesinden oluşuyor. Dolayısıyla Hanefi fıkhının temel metinlerinden birinin olmasının nedeni de bu özelliği. Bir diğer soru, peki bu eserin özelliği nedir? Bu eserin iki temel özelliği var benim gördüğüm kadarıyla. Birincisi, eserde Anlatılan konularla ilgili olarak ayetlerden veya hadislerden veya diğer mezhep imamların görüşlerinden delil getirilmez. Yani bugünkü dille söyleyecek olursak dipnotsuz yazılmış bir kitap gibidir. Peki kimlerin görüşleri var? Sadece ve sadece İmam-ı Azam Ebu Hanife ile onun öğrencileri İmameyn olarak bildiğimiz iki büyük müçtehit ile Hanefi fıkhının büyük alimlerinin görüşlerine yer verir. Dolayısıyla diğer hem ne ayet ve hadisler yer alır ne de diğer mezhep imamların ve diğer alimlerin görüşleri yer alır. Bunun altında yatan neden? İnsanların kafasını karıştırmamak, doğruyu, hakikati olabildiğince üzerinde ittifak edilmiş konuları tek insanların kafasını karıştırmayacak şekilde anlayabilecekleri ve öğrenebilecekleri şekilde aktarmak, basitleştirmek, bu yönüyle halk için yazılmış bir metin de diyebiliriz. Peki bu haliyle eser bir derleme gibi kendisinden önce yazılan eserlerin bir özeti mahiyetinde oturmuş Kuduri. Kendisinden önce Hanefi fıkhına ait Hanefi alimler tarafından yazılmış metinlerin başlıklar halinde derlemiş ve onları yani bizim bugün anlayacağımız bir içeriğe sistematik bir şekilde tasnif etmeden vermiş. Bu yönüyle biraz bulması da doğrusunu söylemek gerekirse çok kolay değil. Peki bizim için önemli olan tarafı ne? Bizim için önemli olan tarafı bu metnin Osmanlı medreselerinde okutulan iki kitaptan, fıkıh konusunda okutulan kitaplardan ilki olmalı. İkincisi de Mülteka. Mülteka'nın kaynaklarından biri. Bu kitap Osmanlı medreselerinde okutulduğu gibi medreselerden mezun olanlar ya müderris kadı oluyorlardı veya müezzin imam olarak din hizmetlerinde çalışıyorlardı. İşte bu kitap medresenin belli bir seviyesine geldikten sonra devam etmeyip göreve atılanlar, göreve başlayan imam ve müezzinler için temel bir el kitabı mahiyetinde kendisine sorulması muhtemel olan dini konularda ve dini sorulara cevaplarının hazır olarak bulunduğu bir metin. Bu açıdan baktığımız zaman bizim atalarımızın asırlar boyunca cevabını aldığı sorularına cevap bulduğu kitap bu. Dolayısıyla bu kitap aynı zamanda Hanefi fıkhının temel kitabı olmasının yanı sıra bizim dini ibadetlerimizin ve pratiklerimizin, uygulamalarımızın da belirleyicisi ve kaynağı olması bakımından bizim için önemli. Bu metin hem Batı dillerine çevrildiği gibi Türkçe'ye de çevrildi. Birçok tercümesi var. Hatta en son yapılan tercümelerden biri de Muzaffer Ozak Efendi'nin Sualli Cevaplı Kuduri Şerif tercümesi başlığını taşıyor.
Şimdi bu bile bize kitabın mahiyeti hakkında tek başına bilgi veriyor. İşte Muzaffer Azak Efendi İlahiyat Fakültesi'nde hoca değildi. Bir din görevlisiydi. Aynı zamanda bir tasavvufi yönü de vardı. Bu kitabı hem dervişler için hem cami cemaati için temel düzeyde İslam bilgilerini alabileceklerini düşünmüş olmalı ki onların ihtiyaçlarına ve her Müslümanın, sıradan Müslümanın bilmesi gereken hususları ve günlük hayatında karşılaşacağı sorunların cevabını bulabileceğini düşünmüş olmalı ki bu kitabı tercüme etmiş ve yayınlamış. Mesela kitap hakkında kanaat vermesi açısından bir zekat bahsinden gümüşün zekatı bölümünü size örnek olarak okumak isterim. 200 dirhemden az olan gümüşte zekat yoktur. 200 dirhem olup üzerinden bir sene geçerse 5 dirhemini zekat olarak vermelidir. 200'den fazla olan dirhemler 240'a varmayınca zekatı yoktur. 240 olunca bir dirhem daha verilir. Bu şekilde devam ediyor. Gördüğünüz üzere artık günümüzde dirhem kullanmıyoruz. Zekat işleri başka şekilde olmaya başladı. Dolayısıyla bu kitap temel olmakla beraber günümüz insanının ihtiyacına şu haliyle bazı konularda cevap veremediğini söyleyebiliriz. Bunun güncellenmiş hali Diyanet İşleri Başkanlığı tarafından yayınlanan İslam İlmihalini Kuduri Şerif tercümesinin güncellenmiş hali olarak da değerlendirebiliriz. Cumhuriyet döneminde yazılmış İslam ilmihallerinin temel kaynaklarından biri de Kuduri Şerif tercümesi olduğunu bir kez daha söylemeliyim.